Demir Bey, bu son olaylar şirketimizin imajını iyice sarstı. Hisselerimiz önemli miktarda değer kaybetti. Yabancı ortaklarımız rahatsızlıklarını ifade etmeye başladılar. Eğer acil önlem almazsak çok daha kötü durumlarla karşılaşabiliriz.
Peki ne öneriyorsunuz Ahmet Bey?
Acil bir basın açıklaması yapıp kamuoyunu aydınlatmalıyız.
Dayı bence güzel fikir. Ne dersin?
Ne yaparsanız yapın umurumda bile değil. Benim ailemize karşı yapılan bu hakaretin hesabını sormak dışında hiçbir önceliğim yok şu anda. Gerisi beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. İsterse batsın bu holding. Beni meşgul etmeyin böyle şeylerle. Hem sizin işiniz ne? Ha? Niçin para ödüyorum ben size? Niçin? Halledin!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.